Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Clash of Clans'ın ikinci bölümünü çekiyorum. Hemen ikinci bölümünü çekmemin nedeni şu arkadaşlar. Hemen göstereyim. Etkinlikte şu Clash'ın yıl dönümü mücadelesi 3'ü hemen bitirebilmek. Yani hemen saldırabilmek. Yani boşa gitmemesi için. O yüzden hemen şöyle başlayalım ve görevlerimiz de gelmiş. Ha bak, bunu yapabilirim. Ama bir tane süper madenci kullanılmalı diyor bir tanesinde. Onu yapamayız maalesef. Şimdi bir tane görev tamamlanmış, onu alalım. 5 elmas güzel. Ha, seviye atladık. Şöyle iksirler, altınlar, mezarlar. Şimdi ne yapacağız? Ha, o pastadan bize de çıkmış. Güzel. Bak saldırmış. İntikam alabiliyor muyuz? Alabiliyoruz. Almasak da olur. Buna da saldıramıyoruz. O zaman şöyle bir etrafı temizlemekle başlayalım. O sırada biz de bir saldırı yapalım. Şöyle bir saldırı. Haydi bakalım. Buna saldırabilirim aslında da. Yok ya. Zor. Aa bak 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 bak. Ben direkt buraya saldıracağım. Hiç acımadan. Adam ne zamandır oyuna girmemiş. Aslında altına pek ihtiyacımız yoktu ama iksir alırız. Çok güzel. Fullenemiyor depo. Fullenmedi be. Tüh. Çok az kaldı. <laughs> Güzel. Hemen evimize dönelim. Buradan yedek orduyu basalım. Şöyle kısa sürecek bir şey bassam güzel olur da. İyi, o zaman 2 dakikaya şu topu basalım. Şunları kaldır. Ha, kaldıramıyor muyuz? Hayır, bir tane görev tamamlanmış. 10 taşımızı alalım. Güzel. Bu ikinci seviye. Bu ne kadar? 5 dakika. Hadi bunu da basayım.
O zaman bir saldırı daha mı yapalım? Ama depolar da full aslında da. O zaman arkadaşlar ben şimdi videoyu duraklatayım. Bu toplar yükseldiğinde tekrar başlatırım. Evet arkadaşlar, toplar bitti. Altın deposunu ve iksir deposunu da yükselttim. Ve bir tane görevimiz tamamlanmış. 2 elmas. Şimdi en fazla kaç oluyoruz? Max 5500. Tamam. O zaman biraz harcayalım bunları. Ne yapalım? Şu iksir deposunu basmak istiyorum ben. Bir de şu duvarları da bir basabilirsek derken basamadık. Neden? Yetmedi. O zaman bir saldırı yapalım hemen. Oha ama ya, bu ne? Heh, bak bu olur. Olur mu acaba? Yok be. Zorlamayalım. Heh, bak bu olur. Direkt belediyeye alsınlar. Hadi. Çok güzel. Depo fullenecek gibi. Çok güzel bir zafer. O zaman hemen şöyle yedek koyduğumuzu bir basalım. Ha, biraz fazla geldi. Şöyle tamamdır. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Şimdi yedek koyduğumuzu basmıştık. Duvarları bir basalım. Oo. Tüm depoyu bitirdi. O zaman 4 dakika. 1 dakika. O zaman şöyle şunu basalım. İksire basabileceğim şey var mı? Ama 10 dakika bu da ya. İyi, bastım gitti. O zaman şu saldırıyı bir yapalım mı? Biraz boşa gidecek ganimet ama olsun.
Şimdi ben direkt şöyle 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 savaşı bitir, savaşı bitir. Çoğu boşa gitti ya. Cidden çoğu boşa gitti. O zaman şöyle basamıyor muyuz? Niye basamıyoruz ki? Şöyle o zaman tekli tekli basalım. Hadi son olarak şunu mu basayım? O zaman saldırı yapalım hadi. Aynen. Ben direkt buraya dalıyorum ya. Bayağı güzel gözüktü gözüme. Bayağı güzel ganimeti var. Ben en iyisi oyun sesini biraz kısayım. Böyle iyi ya. Tamam. Hadi hızlıca belediye alın. Ve belediye gitti. Güzel. Çok güzel. Bu adam kışlasını hala birinci seviyede mi tutuyor ya? Niye basmamış ki? Güzel. Şöyle hemen yedek orduyu basalım. O zaman hadi bir de şöyle Goblin haritasından bir saldırı yapalım. Kayalık ne? Ha, Kayalık Hisar. Ama burası zor gibi ya. Depolar fullendi. Bakalım. Ama bir görev daha. Hemen şöyle yedek orduyu basalım. Güzel. Ne yapabiliriz? Duvar basabiliriz.
Hayır, bitti. O zaman şöyle bir dur bakayım mı? Şu altın deposunu mu bassak ya? Bilemedim. Şimdi şunu alabiliriz. Ama almayacağım. Şimdi ganimet kasabilirim ama şu anlık gerek yok. O yüzden almıyorum zaten o şeyi. O altını o yüzden almıyorum. Aklıma da gelmiyor hiçbir şey. O zaman şöyle şu altın deposunu bastım gitti. İyi o zaman arkadaşlar, bu videonun da sonuna gelelim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.